Kalıcı makyaj, diğer bir adıyla permanent make-up, üç ile beş yıl arasında kullanılan bir kontürleme işlemidir. Kalıcı makyajda kaş, göz, dudak, gözaltı gibi birçok uygulama yapılabilmektedir. Kalıcı makyajın ıı, süresi üç ile beş yıl arasında kişiden kişiye değişmektedir. Bu kullanımla da doğru orantılıdır. E, çok fazla güneşe maruz kalmadığınızda e, kalıcılığı beş yıla kadar uzayabilmektedir. Kalıcı makyajdaki amaç tamamıyla güzel olan bölgelerin daha çok ortaya çıkarılması, problemli olan bölgeleri de düzeltilmesi amaçlanmaktadır. Kalıcı makyaj diye uyguladığımız, kalıcı makyajda yapmak istediğimiz şey belirginleştirmek, hatlarımızı belirginleştirmek, daha belirgin, daha düzgün hatlar oluşturmaktır. Özellikle kalıcı makyajı belli sebeplerden, hastalıklardan veya diğer e, sebeplerden yaşla birlikte azalmış olan ve simetrisi bozulmuş, eksilmiş kaşlara uygulamaktayız. E, bununla birlikte e, özellikle e, kaşlarda oluşmuş asimetrileri düzeltmekte, boşluklar doldurulmakta, şekil değiştirilmektedir. Uygulamayı yaparken ilk önce karşılıklı olarak kişinin cildine, yüzüne, yüz yapısına, yüz anatomisine bağlı kalmakla beraber bir çizim yapılır ve bu çizim doğrultusunda yüze en uygun şekil seçilir ve uygulama yapılır. Uygulama ortalama otuz dakika kadardır. Çizimi yaptıktan sonra bir uyuşturucu bir kremle e, o bölge uyuşturulur ve uygulama yap gerçekleştirilir. Uygulamanın süresi ortalama on beş ile yirmi dakika arasındadır. E, uygulama esnasında kişi hiçbir şekilde bir rahatsızlık hissetmez. E, tamamıyla e, bir sinek ısırığı gibi tabir edilebilecek bir his vardır. Kişinin yapmasına asla bir engel teşkil etmez. Uygulamayla birlikte kaştaki asimetri düzeltilir. E, bir yakı, birbirine yakın olan kaşlar varsa bunlar uzaklaştırılabilir veya birbirinden uzak kaşlar yakınlaştırılabilir. Birbirinden farklı olan, çünkü genelde vücudumuzda bütün organlarımız, bütün sistemde bir asimetri vardır. Kalıcı makyajda ayrıyeten bununla birlikte göz altı üstü uygulamaları da yapılabilir. Eyeliner diye de tarif edebileceğimiz. Bunu özellikle spor yapan bayanlar, lens kullanan bayanlar, çizim yeteneği olmayan veya çok yoğun çalışan bayanlar için bir kurtarıcıdır. Özellikle yaz döneminde sürekli sıcak ve ter ve havuz, deniz gibi sebeplerden dolayı makyajımız sürekli olarak gün içerisinde akmaktadır. Bu tarz bir problem yaşamak istemeyen kişiler göz altına ve göz üstüne eyeliner diye tabir ettiğimiz uygulamayı yaptırabilirler.
Bununla birlikte göz altına yaptığımız uygulamada kaşlar da kirpikler, göz altındaki kirpikler de belirginleşeceği için bakışlar daha anlamlı ve daha güzel gözükecektir. Bununla birlikte aynı zamanda dudak uygulaması da yapılmaktadır kalıcı makyajda. Dudak uygulamasında da amaç e, çeşitli sebeplerle uçuk veya sivilce sebebiyle e, kontürü bozulmuş dudakların kontürlerini belirginleştirmek yahut da renklendirmek amacıyla yapılmaktadır. E, kalıcı makyajda şekil değişikliğiyle birlikte renklendirme yapıldığında dudaklar daha belirgin ve daha dolgun gözükmektedir. E, bu uygulamalar e, biraz önce de bahsettiğim gibi toplam olarak süre olarak beş dakika ile yarım saat arasında süren uygulamalardır. Kişiye hiçbir şekilde bir rahatsızlık vermez. E, sadece bir sinek ısırığı şeklinde bir acı hissedilebilir. Uygulama yarım saatte biter ve üç yıl beş yıl arasında kullanılabilir. Kalıcı makyajdaki amaç asla sürekli makyajlı gibi görünmek değil, e, güzel olan tarafları daha ortaya çıkarmak, e, problemli olan bölgeleri de en aza indirmektir. E, kalıcı makyajı anlayacağımız e, daha güzel görünmek ama daha doğal bir şekilde, makyajlı değil ama daha belirgin hatlara sahip olmak için yapılmalıdır. Kalıcı makyajın en büyük özelliği ufak dokunuşlarla kişinin kendine çok daha bakımlı, çok daha güzel hissedecek bir hal alması ve doğallıktan asla ödün vermemesi. Bir kadının kendini en güzel hissettiği zamanlar gözlerinin en belirgin olduğu zamanlardır. Dolayısıyla kalıcı makyajla hem gözler daha belirginleştirilip hem daha badem şeklinde daha büyütülebilir. Dolayısıyla biz bunu aynı zamanda ipek kirpik dediğimiz bir uygulamayla destekliyoruz. Bu ipek kirpik dediğimiz şey aynı saç saça yapılan kaynak gibi kirpiğe yapılan bir kaynaktır. Ortalama kullanım süresi üç aydır. Kendi var olan kirpiklerimize hiçbir zarar vermez. Tamamıyla kirpik dibine değil, kirpiğin kendisine birleştirilir. Bu da kirpiğin nefes almasını engellemez. Dolayısıyla kirpiklerinizde en ufak bir dökülme olmaz. Aynı zamanda eğer kirpikleriniz çok düzse bunu kirpik perması dediğimiz uygulamayla kıvırabiliriz. Bu da gözleri çok daha gülen gözler haline getirir. Bunların birleşmesiyle e, hiç makyaja ihtiyaç duymadan makyajlı gibi bakımlı olabilirsiniz. Bu uygulamalarla bütün yazı hiç makyaj yapmadan denizde, havuzda, sahilde, akşamlara her zaman bakımlı, hoş ve güzel gözükebilirsiniz.